Herkes merhaba, Bilgi Haznesi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere cilt bakımı konusundan bilgiler paylaşacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya beğeni atarsanız çok seviniriz. İyi seyirler. Evde cilt bakımı nasıl yapılır? Evde doğal malzemelerle yapılan cilt bakımı düzenli olarak kullanıldığında etkili sonuçlar verebilir. Dolayısıyla düzenli olarak cilt bakımı rutini oluşturmak, cilt sağlığının devamlılığı için oldukça faydalıdır. Çeşitli kimyasal maddeler cilt sağlığını olumsuz yönde etkilediğinden dolayı, doğal yollarla bakım yapmak cildiniz için daha faydalı olabilir. Cildinizin sağlıklı ve parlak görünmesini sağlayacak doğal ev yapımı cilt bakımları, kimyasal ve sentetik madde içermediğinden çevre dostu olarak bilinirler. Özellikle alerjiye ve hassas bir cilde sahip olan kişiler için evde cilt bakımı yapmak daha uygun olabilir. Evde cilt bakımı yöntemleri ile cildinizdeki kuruma, yağlanma ve yaşlanma gibi durumları doğal yollarla kontrol altına alabilirsiniz. Evde cilt bakımı nasıl yapılır? Canlı ve parlak bir cilde sahip olmak için evde kolaylıkla yapabileceğiniz çeşitli cilt bakım rutinleri vardır. Cildinizin yapısını ve neye ihtiyacı olduğunu göz önünde bulundurarak kendinize uygun cilt bakım rutinini seçebilirsiniz. Yıpranmış cilt için evde bakım yöntemleri. Yıpranmış ciltler için çeşitli bakım yöntemleri olabilir. Evde doğal olarak hazırlanan bu yöntemler ile cildiniz daha sağlıklı görünebilir. Bu yöntemlerden bazıları şu şekilde sıralanabilir. Güçlü ve sağlıklı bir cilt için aloe vera. Aloe vera iyileştirici özelliklere sahip olduğundan dolayı ciltte hücre yenilenmesini teşvik edebilir. Ayrıca gözenekleri tıkamadan nemlendirme özelliği vardır. Yüzünüzü yıkadıktan sonra aloe vera kullanarak cildinize ışıltı verebilirsiniz. Cildi onaran C vitamini, ciltteki kırışıkları giderme özelliği olan C vitamini, yaşlanmanın etkilerini yavaşlatabilir. Ayrıca cildi aydınlatmak ve güçlendirmek için de uygulanabilir. Işıltılı bir cilt için yeşil çay, yeşil çay maskesi antioksidan özelliği ile cildinize parlak bir görünüm sağlayabilir. Daha canlı görünen bir cilt için salatalık, salatalık cildi canlandırmak için kullanılan yöntemlerden biridir. İçerdiği vitaminler ve su ile cildinize parlaklık ve canlılık sağlayabilir. Evde cilt bakımı yaparken nelere dikkat edilir? Evde cilt bakımı yapmanın çeşitli yöntemleri vardır. Uygun yöntemi bulmak için kendi cildinizi iyi tanımanız gerekir. Evde doğal cilt bakımından verimli şekilde fayda sağlamak için aşağıdaki maddelerden yararlanabilirsiniz.
Cildinize uygun cilt bakımı formülü seçmek, evdeki malzemelerle cilt bakımı yaparken uygun ürünleri bulmak önemlidir. Bu uygun formül cilt sağlığını korurken aynı zamanda cilt için sabit ve güvenli bir bakım olabilir. Bu formülü seçerken sadece uygun ürünleri bulmak değil, bu ürünlerin birbirleriyle nasıl etkileşim halinde olduklarını da göz önünde bulundurmak gereklidir. Daha sonra cilt tipini tanıyarak, cildinizin neye ihtiyacı olduğunu öğrenmek ve ona göre bir yol haritası çıkarmak önemlidir. Karışım için doğru kabı kullanmak, evde doğal cilt bakımı yaparken ürünleri seçmek kadar ürün karışımının kabını seçmek de önemlidir. Uygun bir kap seçimi ile cilt bakım karışımı uzun süre güvende durabilir. Uygun miktarlarda üretmek, kullanılan ürünler doğal olduğu için bozulma süreleri de diğer kozmetik ürünlerin aksine kısa olabilir. Bundan dolayı karışımları kullanacağınız kadar yapmak cilt sağlığınız için daha faydalı olabilir. Uygun pH değerlerini sağlamak, pH değeri evde cilt bakımı yaparken dikkat edilmesi gereken konulardan biridir. Uygun olmayan pH, cildinizi tahriş edebilir ve alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Evde yüz bakımı nasıl yapılır? Evde yüz bakımı, yüzü temizlemek ve nemlendirmek için düzenli olarak yapılan rutin uygulamaları kapsar. Her birey kendi yüz yapısını tanıyıp ona göre bakım yöntemi seçmelidir. En yaygın cilt tipleri şu şekilde sıralanabilir. Normal cilt, cildin dengeli ve sağlıklı olması halidir. Kuru cilt, kuru cilt tipik olarak pürüzlü ve gergin olabilir. Yağlı cilt, yağlı cilt tipinde sivilce ve akneler oluşabilir. Ancak yağlı cildin faydaları da mevcuttur. Kırışıklık oluşmasını engelleyerek cilde elastiklik sağlayabilir. Karma cilt, karma ciltler hem yağlı hem de kuru cilt özelliklerine sahip olabilir. Evde yüz bakımı yapmak için belirli rutinler vardır. Bu rutinler şu şekilde sıralanabilir. Yüzü temizlemek, ilk olarak yüzünüzü temizleyerek başlayabilirsiniz. Bu işlem, diğer rutin işlemler için yüzünüzü fazla yağdan ve kirden arındırarak hazır hale getirir. Dolayısıyla alacağınız verimi en yüksek orana çıkarabilir. Gözenekleri açmak, buhar maskesi yaparak gözeneklerinizi açabilirsiniz. Bu işlem yüzünüzü derinlemesine temizlemek için oldukça faydalıdır. Cilt tipinize uygun maskeyi uygulamak, evde doğal yollarda hazırlanan karışımlardan cildinize en uygununu seçerek yüzünüze uygulayabilirsiniz. Cildinize uygun bir bakım rutini uygulayarak sağlıklı ve ışıldayan bir cilde sahip olabilirsiniz. Bazen stres, hormonal bozukluklar ve diğer sağlık sorunları cildinizde sorunlara yol açabilir. En doğru cilt bakımı rutini için doktorunuza başvurabilirsiniz. Kuru ciltler için evde cilt bakımı.
Cildi nemlendirmek için zeytinyağı, doğal bir nemlendirici ve temizleyici olan zeytinyağı, kuru ciltler için faydalı bir yöntem olabilir. Zeytinyağını cildinize masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Taze ve canlı bir cilt için avokado, avokado maskesi de cildi nemlendirmek için kullanılan yöntemlerden biridir. Avokadoyu püre haline getirerek uygulayabilirsiniz. Çok kuru ciltlere sahip olanlar karışıma bir kaşık bal da ekleyebilir. Kuru ciltler için Hindistan cevizi yağı, antioksidan özelliği olan Hindistan cevizi yağını cildinize nemlilik kazandırmak için kullanabilirsiniz. Aynı zamanda makyaj çıkarmak için de kullanılabilir. Az miktarda Hindistan cevizi yağını yüzünüze masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Kuru ve yağlı ciltler için zerdeçal, cilde parlak ve sağlıklı bir görünüm kazandıran zerdeçal aynı zamanda antibakteriyel özellikleriyle de öne çıkar. Cilde esneklik sağlayan bu baharat ile yapacağınız karışımlar, cildinize canlı ve taze bir görünüm sağlayabilir. Yarım çay kaşığı zerdeçal, birkaç damla gül suyu ve su, sütü uygun kıvama gelene kadar karıştırılarak yüze uygulanabilir. Yağlı ciltler için evde cilt bakımı yöntemleri. Yağlı ve akneli ciltler için bal, yağlı ciltler için evde cilt bakım yöntemlerinden biri cilde bal uygulamak olabilir. Cildinize bal uygulayarak nemlendirici etki sağlayabilirsiniz. Ayrıca balın antibakteriyel özellikleri de enfeksiyonları önlemede yardımcı olabilir. Düzenli uygulamada sivilceleri ve akneleri azaltabilir. İstenmeyen cilt lekeleri için de kullanılan bal, cilde beyazlık katabilir. Bir miktar balı masaj yaparak yüzünüze ve boynunuza uygulayabilirsiniz. Ciltteki yağı emen yulaf ezmesi, ciltte bulunan fazla yağı emme özelliği ile öne çıkan yulaf, cildi ölü hücrelerden de arındırabilir. Öğütülmüş yulafı bal veya muz ile birleştirerek cildiniz için sağlıklı bir maske yapabilirsiniz. Yarım bardak öğütülmüş yulafı bir yemek kaşığı bal ile birleştirerek yüzünüze uygulayabilirsiniz. Gözenekleri sıkılaştıran yumurta akı ve limon, limon asidi yüzdeki fazla yağı emmeye yardımcı olabilir. Ayrıca antibakteriyel özelliğe sahip olan limon, yumurta akı ile birleştiğinde ciltteki yağ oranını dengeleyebilir. Cildi ölü hücrelerden arındıran badem, öğütülmüş badem ciltteki fazla yağı emmek için kullanılabilir. Öğütülmüş bademi bal ile karıştırarak yüzünüze uygulayabilirsiniz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Video hoşunuza gittiyse like atarsanız çok seviniriz. Bu tür videoların devamı için kanala abone olup yorum kısmına çekmemizi istediğiniz içerikleri yazabilirsiniz. Hoşçakalın.
Suck me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside.